Arkadaşlar şimdi Manisa'dayız. Arkamda gördüğünüz tarlada 1,5 ay önce yaz otu ekimi yapmıştık. Neredeyse hasada gelmiş. Maşallah çok güzel olmuş. Tabii birinci biçimde biraz yabancı ot var. Özellikle mücadele yapmadık. Çünkü yaz otunu biz 3 ya da 4 defa biçeceğiz. Diğer otlar tek yıllık olduğu için bu biçimle birlikte diğer otlar çıkmayacak. Ama yaz otu yazın sonuna kadar bize hizmet etmeye devam edecek. Yaz otu yazın bizim yüzümüzü güldürecek. Yani mısır silajına alternatif olabilecek bir ikinci ürün malzeme. Tavsiye ediyoruz. Ya kafasında şüphesi, endişesi olanlar varsa 5 kilogram, 10 kilogram alarak 5 dönüm, 10 dönüm küçük bir arazide deneme yapabilirler. 3 kilo, 5 kilo alıp deneme yapan arkadaşlarımız vardı. Bu yıl 5 dönüm ekenler 20 dönüm, 20 dönüm ekenler 50 dönüm arazi ektiler. Herkes hayatından memnun. Ot olmadan hayvancılık olmaz. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar gevrek ve güzel bir ot.